Trabzon sokaklarının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Trabzonlu vatandaşlara asgari ücretin ne kadar olması gerektiğini sorduk.
Yeteri kadar. Yani piyasaya bakılmalı. Nasıl sana söyleyeyim? Devlet müteahhitine verdiği zammı %300 zam verdi. Çalışanın da bu efendim vermesi lazım. Yani çalışanın da emeğini koruması lazım. Ama çalışan da bu hakkı alabilme. He. Bu bilinçli olması lazım.
Asgari ücret 8 bin lira olması gerekir. En az. Tamam mı? Yoksa olmaz yani. Bir de fiyat kontrolü olması gerekir. Ya, adama soruyorum kaç lira bu gömlek? 650 lira. %30 indirim var, 480 lira ama 350 lira yaparız. Olmadı ya. Öyle bir şey yok.
Asgari ücrete zam miktarı insanların ihtiyaçlarına göre tespit edilirse sağlıklı olur. Yoksa tartışma konusu olmaktan çıkmaz. Yani ne kadarı değil. Normal bir aile, 5 çocuklu bir aile, insani şartlarda aylık asgari ne kadar masraf olur? Mutfak masrafı, okul masrafı, misafir karşılama, kira, doğalgaz, elektrik, su, varsa telefon vesaire gibi tabii ve medeni insanların ihtiyaçlarını karşılayacak bir miktar olmalı. Bunun miktarının 5 bin lira olması, 3 bin lira olması, 10 bin lira olması hiç önemli değil. Eğer insanımıza değer veriyorsak insanların bu ihtiyaçlarını karşılama miktarına göre bir asgari ücret tespit edilmelidir. Yani %50 gelse, %100 gelse ne anlamı var eğer bu ihtiyaçlar karşılanmıyorsa? Fazlasına da gerek yani yok demiyorum da en azından ihtiyaçlarını karşılayacak bir miktar olmalıdır. Bugün şartlarda da bu normal bir insan için herhalde 15 bin liradan aşağı değildir. Öyle olması lazım. Bizim beklentimiz odur.
Asgari ücret ve şu anda net 5500 lira olduğuna göre yani en az 9000 lira olmalı yani. %50 gelse zaten 7-750 eder. 9 bence normaldir. 9000 net ama. Evet. Hayat pahalı. Bir ev kirası Trabzon'da bile 5000'e dayanmış. Yani normal bir ev kirası 5000 lira. Bir işçi nasıl geçinecek? Evi olmayan hayatta asgari ücretten geçinemez. Yani en az 9000 lira olması lazım.
Hani asgari ücreti 10 bin lira yapsan bir anlamı yok. Hani her şeyin adil olarak yapılması lazım. 20 lira verdin, alım gücü yükseldikten sonra asgari ücreti yükseltilmesinin hiçbir anlamı yoktur. Ülke şartlarına göre ayarlanması lazım. Hani bunu demek istiyorum. Tabii alım gücü olmadan ne olur asgari ücret olsa? Sonra asgari ücreti yükselttiğin zaman diğer ürünlere de fazla zam gelecek. O fabrikalar onu bir yerden çıkaracak. Maliyeti düşürmek gerekiyor.